Evet arkadaşlar, Emir kaplanın yanına geldi. Çok büyük bir kaplan.
Şurada suyu falan var. Suyunda boklarını yapmış.
Evet Emir.
Tatlı oluyor sanırım.
Kaplan geldi oğlum. Kocaman bir kaplan.
Bu yemeğimi sanırım çok sevdi. Adını unuttum. Bu da kurt gibi oynuyor. Bu da kurt gibi oynuyor. Video başlattı mı?
Hı hı.
Video hala var mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, babam hep durduruyordu. Ondan sordum.
Evet Emir, kaplan hakkında bilgi ver bakalım.
Çok korkunç ama benim için korkunç olmuyor.
Sen korkuyor musun bundan? Korkmuyor musun?
Hayır. Korkmuyorum.
Üstüne çıkıp gezer misin?
Gezerim.
O kadar korkmuyorsun yani.
Evet. Ama çok hareketlenirse korkarım.
El salla o zaman kaplana.
Bu ne? Kaplana bak.
Kaplana el salla. Görüşürüz de.
Görüşürüz kaplan. Video bir kaplanlara, aslanlara.